Blizzard bitti bu arada. Eski Blizzard diye bir şey yok. Blizzard demişken eski Blizzard diye bir şey yok. Yani ben şu anda Diablo 4'ten de umudumu çok düşürdüm. Çünkü Diablo 4'teki en iyi adamı kaybettiler. Çok üzülerek bunu söylüyorum ama Diablo 4'ün baş designer'ını, StarCraft'ın balance'cısını abimizi kaybettiler ki o adam taşıyordu bütün Diablo 4 ekibini. Ya Blizzard'da Blizzard'dan çalışan bir adam kalmadı. O adam nereye geçti bilmiyoruz ama %99 Riot'a geçti. Ya da şeye geçmiştir. Blizzard'ın ayranlar Blizzard'ın tam karşısında ofis kurdu ya. Diablo 3'te o ekip yapmadı mı? Yapmadı. Ki Diablo 3 sonra çok güzel bir oyun oldu. Diablo 3. Diablo 3'ün patch'ini yapan ekip Diablo 4'ü yapıyordu. Diablo 3'ün son DLC'lerini yapan daha doğrusu ekip yapıyordu. Overwatch 2 zaten öldü direkt. Overwatch 2 yok. Jeff Kaplan gitti. Ya şu noktada zaten yani ya adam şeye bakıyor abi. Blizzard'ın karşısında kim ne kuruldu? Abi şey, Dreamhaven diye bir tane stüdyo kuruldu. Dreamhaven stüdyosu şey, bir kurucu ekibi vardı ya şeyin. Mike Morhaime zaten CEO'su. Blizzard'ın eski efsanevi CEO'su. O yanında birkaç Blizzard'dan ayrılmış birkaç ekibi aldı. Blizzard'ın karşı sokağına, bayağı bildiğin karşı sokağına Dreamhaven diye bir tane stüdyo kurdu. Tam bir fuck you. Müthiş. Ya inanılmazlar. Tek bir stüdyo da değil bu arada. Yani Dreamhaven 3 farklı, 2 farklı stüdyo. Birisi Moonshot, birisi Secret Door. İkisi de farklı oyunlar yapacak. Birisi kart, mesela Hearthstone'u yapan adam şu anda şeyde, o stüdyoda, Moonshot stüdyosunda. Bir Secret Doors'da olanlar var. Secret Doors daha bir şey açıklamadı doğru düzgün. Onu tam bilmiyoruz. Camdan cama nah çekiyor. Ya yok, Blizzard direkt Activision tarafından bitirildi. Yani hatta işte Blizzard'ın bütün Avrupa ofisleri kapatıldı. Hepsi şu anda İngiltere ofisi oldu. Blizzard normalde Hollanda'da ofisi vardı, Den Haag'da ofisi vardı, Fransa'da ofisi vardı, lokalizasyon ofisleri vardı, manyak gibi ofisleri vardı. Yani çok önem veriyorlardı. Lokalizasyondur. O ülkede, yani o ülkede olmak lokalizasyonu çok farklı bir noktasına getiriyor. Dışarıdan bakmakla aynı şey değil.
Bütün ofisleri kapatıldı. Şu anda hepsi Activision'ın UK ofisine alındı. Hatta şu kadar salak şeyler oldu. Yani normalde her bölge işte Türkiye'ye, İspanya'ya, Avrupa'ya bilmem ne bakan her markete ayrı ayrı bakan bütün güçler tek bir herifte falan toplanmaya çalışıldı. Ya Blizzard yok artık. Blizzard diye bir şey yok arkadaşlar. Şu noktada Blizzard diye bir şey yok. Yani Blizzard, düşündüğünüz Blizzard diye bir şey yok. Evet. Yani o toprağa attık abi. Blizzard diye bir şey yok yani. Artık. Patlama yapamaz zamanında yaptı. Yapamaz. Çünkü patlama yapacak ekibi yok. O ekip yok abi. O ekipten hiç kimse yok. Yani kimse yok o ekipten. Yani Blizzard'ı Blizzard yapan ekipti zaten. Yöneticiler değil. Olay yöneticiden ekibe kaymaya başladığı sürece yani Valve'in hala bu arada bu kadar iyi çalışması sebeplerinden birisi de o. Bir yerden sonra yönetici yani bu tür şey firmalarda, böyle iyi olan firmalarda mesela aklımıza ilk gelen şey ne bu? Dur. En iyi örneklerden birisini söyleyeyim. Respawn. Respawn mesela Activision'dan kurtulan bir firma. Respawn normalde biliyorsunuz Respawn şey tarafından kurulmuş bir stüdyo. Vince Zampella ve Jason West tarafından ve bu Jason West ve Zampella'yla Activision'da o bildiğiniz klasik Call of Duty 4'ü yaratan ekip aslında bu herif. Bu herifler öyle boş herifler değil. Şu andaki son 20 yıldaki belki en iyi FPS oyunu dediğimiz Call of Duty 4'ü yapan ekip. Bu ekip ayrılıyor. Respawn EA tarafından bütçe veriliyor. Ama Respawn'ı yalnız bırakıyorlar. Enteresan bir şekilde. EA'den beklenmediği bir şekilde. EA'ye diyor ki, EA Respawn'a diyorlar ki siz oyununuzu yapın, biz parayı sağlayacağız. Olay şeyde bitiyor abi. Başına birisinin yönetici yönetici atarsan, hani içeriden büyüyen birisi değil, yönetici atarsan olay çok değişiyor.
Çok çok değişiyor. Şimdi yöneticinin amacı öküz gibi para kazanmaktır. Bunu nasıl yaptığı umurunda değil. Öküz gibi para kazandığı sürece o şirket adam için başarılıdır. Ama içeriden birisi yönetici olursa ki işte bu şu anda Vince Zampella Vice'ın Respawn'ın başında, aynı zamanda ekstra bir EA stüdyosu kuruyor bu. O adamın öneminde olan şey şirketin en iyi oyunu yapmasında. Evet, kar etsin, yine kar ettirmeye çalışıyor ama en iyi oyunu yapmaya çalışıyor. Blizzard da öyleydi. Blizzard para kazanıyordu ama her zaman iyi kazanmaya çalışıyordu. İyi bir oyun yapmaya çalışıyordu. Mesela Project Titan diye bir oyun vardı ki Overwatch oldu aslında o oyun. Kar ikinci planda değil. Her zaman kar birinci planda olacak. Bir şirket kurup karın birinci planda olmaması mümkün değil. Ama diye şimdi bir kar var, bir de öküz gibi kar etmek var. Öküz gibi kar etmek gibi bir şey yaparsan Call of Duty oluyor, Activision oluyor. Kar etmek var. Blizzard oluyor. Eski Blizzard oluyor. Şimdi mesela şey abi bir evet Blizzard mesela eski Blizzard'ın yapacağı hareketlerden bir tane Ghost oyunu vardı. StarCraft'ın FPS haliydi ve oyun bitmişti %90. Son bir polish'i kalmıştı. İki şey vardı. Bu Titan vardı. Titan WoW'dan sonraki MMO'suydu. Şeyi. Blizzard'ın büyük oyunuydu. Yani WoW'dan sonraki WoW edecek oyunuydu. Ve oyunu o kadar büyüktü ki proje olarak hem RPG elementleri vardı hem FPS elementleri vardı. Bu oyun 10 sene falan developlandı galiba. 10 sene yapıldı. 10 senenin sonunda iptal edildi. Oradan iptal edilen bir takım FPS takımı Overwatch kurdu. Yani oradaki FPS, yani o oyun içinde Overwatch vardı düşünün. Yani öyle bir oyun düşünün ki oyunun içinde Overwatch vardı. Yani o FPS karakter dizaynlarının bir bölümünü alıp Overwatch çıkarabildiler. Yani öyle bir şey oldu. Titan o kadar büyük bir oyundu ve yani neden iptal oldu? İstedikleri performansı veremedi oyun. İstedikleri kadar iyi bir oyun değildi. Ve bunu iptal edebilecek güçleri vardı yani. O çok önemli. Yani şey çok önemli. Yani Blizzard'a uymayan bir oyundu. Ve Blizzard'a uymayan bir oyun olduğunu düşündükleri için herifler bu oyunu çıkarmadı. Bu çok büyük bir başarı. Yani bunu yapabilen çok az stüdyo var. Ama mesela şu andaki Blizzard onu yapar mı? Yapmaz. Çıkarır. Bok gibi oyun olur. Batarlar direkt.
O yani çok çok zor bir şey o. O şeyi yapabilmek. Eski Blizzard böyle bir Blizzard'tı. Yenisi öyle değil. Yenisi umurumda değil. Gober haha. O yüzden eski Blizzard diye bir şey yok. Peki bunu neden 10 sene sonra fark etmiş? İlla arkadaşlar sonucu gelmiştir. Ama oyun yapımı öyle kısa bir şey değil arkadaşlar. Oyun yapımı, oyun yani bir şey değiştirip çok iyi oyun olabiliyor. Mesela Titanfall'a son 8 ayda ekleniyor wall jump, wall run. Dümdüz FPS, Call of Duty yapıyorlar aslında. Veya Fortnite. Fortnite ilk çıktı. Çok kötü bir oyun. Birisi Battle Royale ekledi. Fortnite. Adamlar 20 milyar dolar kar etmiş abi Fortnite'dan. Sonradan oldu. Oyun çıktıktan sonra geldi abi o. Bu tamamen şeyle alakalı. Yani oyun yapımı dediğim gibi kısa süren şeylerde birçok kişi bunu anlamıyor. Mesela şey diyor. Ben az önce chatte bir tane salağı gördüm. Microsoft Blizz şeyde Bethesda'yı aldı, hala bir şey yapmıyor. Ya alalı 2 ay oldu oğlum yani. Yani oyun yapım böyle bir şey değil. 4 sene, 3 sene, minimum 4, 3 sene ya. Minimum 3 sene. 3 senede çıkan oyun ne kadar hızlı çıkmış denilen oyundur yani. Triple A oyun yani cidden bir Triple A oyunsa 3 senede çıkıyorsa çok büyük bir başarı bu. O kadar büyük bir başarı ki yani 3 senede çıkıyorsa bir oyun, o adamlar her şeyi kafasında çözmüş demektir. Yani çünkü oyun yapımında o kadar şeyler iptal oluyor ki oyunun ortasında mesela 3 senedir geliştiriliyor ya oyun. Oyunun ikinci senesinde oyun iptal oluyor. Oyun tamamen çöpe atılıyor. Yani shift delete yapılan oyunlar var. O 4 senede çıkan oyunda 2,5. Senede direkt shift delete atılan oyunlar var. Direkt bütün oyunu siliyorlar. Destiny mesela. Evet, Destiny mesela ilk çıkarken oyunu tamamen sildiler abi herifler. Sıfırdan yazdılar ondan sonra. Bu oyun güzel değil, zevkli değil, biz sıfırdan yazıyoruz. Tak. Sildiler. Tamamen oyunu sildiler. Sıfırdan yaptılar. Hiçbir mekanik kullanmadılar. Hiçbir mekanik kullanmadılar.
Tüm firmalarda Game Engine sorunu var. Oyun motoru ile ilgili hiçbir problem yok abi. Oyun motoru hiçbir zaman bir problem yaratmıyor oyun firmalarında. Oyun firması yani oyun motoru hiçbir zaman bir problem noktasında değil. Oyunun yazılımı hiçbir zaman geriye atan şeyler değil. Game design problemi var. Oyun mekaniği bulma, oyun mekaniğini oyuna adapte etmede problem var. Oyun yapımını her zaman yavaşlatan şey oyun dizaynıdır. Yani bunun tamamen sebebi her zaman oyun dizaynıdır. Yani %99 yeni fikir veya fikri eğlenceli kılma. Oyun motoru genel yani çok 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 ender problem yaratır. Yani geride tutar bir firmayı. Frostbite tamamen EA'in suçu abi. Frostbite tamamen EA'in suçu. Bütün stüdyolara gidip "Aa, biz Frostbite diye bir motor yaptık, bunu kullanıyorsunuz, Unreal Engine'e para vermeyeceğiz" deyip ondan sonra bok ettiler abi. Bu tamamen EA'in suçu. Yani FIFA birkaç sene ondan çöp oldu. Mass Effect. Gerçi hiçbir oyun çıkarmadılar onlar ondan sonra.